Hayatımda böyle bir adam görmedim ya. Resmen iyilik düşmanı.
Aldım istediğin ilacı.
Sizi buraya çağırttığım halde gelmediniz. O zaman şimdi telafi edeceksiniz.
İyilik yapacağım.
Rüzgarlı Tepe yeni bölümde, kıskançlık sahneleri giderek artacak, bir yandan Zeynep zaten Halil'i kıskanırken, şimdi bir de Halil Zeynep'i deli gibi kıskanacak, karşılıklı kıskançlık sahneleri izleyenleri ekranlara kilitlemeyi başaracak, Songül Leyla konusunda oldukça ısrarcı olacak ve elinden geldiğince Halil için bir aşk oluşturup Zeynep'ten uzaklaştırmaya çalışacak, kurduğu planlarla Zeynep'in Halil konusunda farklı düşünmeye neden olacak, yani Songül'ün planı işe yarasa da, asla Halil başkasına aşık olmayacak ve Zeynep'ten vazgeçmeyecektir. Bakalım yeni bölümlerle birlikte bizleri daha farklı neler bekliyor olacak. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.